Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Sağ tarafımda dünyanın en iyi R T X beş bin seksenlerinden bir tanesi, yani Asus R O G Astral O C Edition dört fanlı bir ekran kartı. R T X beş bin seksen ile birlikte dünyanın en kapsamlı, en detaylı R T X beş bin seksen videosuyla karşınızdayım. Neden R T X beş bin seksen incelemesinin gelmesi biraz sürdü arkadaşlar? Bunun temel sebeplerinden bir tanesi, sadece bu testte yirmi tane oyun bulunuyor. Bir sürü sentetik test bulunuyor. Bir sürü farklı varyasyonlarda testler bulunuyor ve tabii ki de Astral ekran kartını lansmandan bir gün sonra yayınlayabiliyoruz. Onu da yayınlamaya elimde bulunan yirmi tane oyun izin vermedi. Epey sürdü. Beni perişan etti gerçekten de ama buna değer. Çünkü emin olun sizden çok ben de merak ettiğim için yirmi tane oyunda R T X beş bin seksen R O G Astral ekran kartını rakipleriyle birlikte karşılaştırdım. Bu ekran kartına bakacağız ama hızlı bir şekilde elimizde bir beş bin seksen varsa bu ne yapabiliyor? Onlara bakalım istiyorum arkadaşlar. Stalker iki ile başlayalım. Bak burada net bir şey görebiliyoruz. Stalker ikide ben burada dört K çözünürlüğe bakacağım ve yirmi tane oyunda ilk önce Frame Gen teknolojisini açmadan D L S S F S R açarak onları da kalite moduna alarak, daha altına ben düşürmüyorum çünkü. Frame Gen modunu açmıyorum çünkü Frame Gen'le beş bin serisinde kullanabildiğimiz Multi Frame Gen'i karşılaştırdığım bölümde gelecek zaten. Şimdi zorlu oyunlardan bir tanesi Stalker ikiye baktığımız takdirde net bir şey burada görebiliyoruz ki elimizdeki beş bin seksen dört bin seksen süper ekran kartından biraz daha iyi bir performans sergileyebiliyor. dört bin doksanın ciddi şekilde gerisinde kaldığını görebiliyoruz. Özellikle buradan çıkıp bir de günceldeki Delta Force oyununa giriyorum arkadaşlar ve Delta Force yeni çıkan multiplayer oyunlardan bir tanesi ve burada özellikle beş bin seksen ekran kartının yani en düşük performans veren ekran kartlarından biri oldu. dört bin doksanın çok büyük bir şekilde gerisinde kaldı. Bence buradaki problem driver'da olabilir. Ekran kartı yeni çıktı. Gelecek driver güncellemeleriyle bu problemler çözülebilir ama bana gelen ekran kartı ve driver'larla test sonucu bu şekildeydi. Devam ediyorum ve burada Marvel Rivals'a geliyorum. Şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Marvel Rivals'ı bir sonraki testlerde kullanmayacağım çünkü gerçekten de bilmiyorum, artık oyun hiç sarmıyor, hiç keyif alamıyorum ve Marvel Rivals'ta net bir şekilde dört bin doksanın çok büyük şekilde gerisinde kalıyor. Buradan çıkıyorum. Cyberpunk iki bin yetmiş yediye geliyorum. Ray Tracing modunu açtım ve kırk sekiz F P S ile net bir şekilde dört bin doksanın gerisinde kaldığını, dört bin seksen Super'den birazcık daha iyi performans sergilediğini, Wukong'a geldiğimiz zaman yine burada Ray Tracing modumuz açık ve burada arkadaşlar yine dört bin doksanın gerisinde kaldığını ama bu sefer dört bin seksen Super'den daha iyi bir performans sergilediğini görebiliyorsun. C S ikiye geldiğimiz takdirde ise bariz bir şekilde bağıra bağıra dört K performansı görüyorsun. Abi dört bin doksanın çok gerisinde kaldı ya. Gerçekten de. Yine burada Cyberpunk iki bin yetmiş yediye geliyorum. Bu sefer Ray Tracing modunu kapattım. Kapattığım anda ise arkadaşlar dört bin seksen Super'ı rahat geçiyor. Bu arada yedi bin dokuz yüz X T X ekran kartını bu sahnede gene geçiyor. dört bin doksanın gerisinde kalıyor rahat bir şekilde. Spider-Man'de Ray Tracing modunu açıyorum. Çok garip bir şekilde en fazla F P S veren ekran kartı beş bin seksen oldu. Saçmaydı. Burayı anlayamadım. Burayı bilmiyorum abi.
Spider-Man'de Ray Tracing modunu açtığımız anda en yüksek, tamam Ray Tracing performans, Ray Tracing çekirdekleri bu ekran kartının biraz daha iyi ama dört bin doksanın geçmesini bu anlamda beklemiyordum. Zaten Ray Tracing açarak dört bin doksanın geçildiği tek oyun Spider-Man oldu. Valorant'a geldiğimiz zamansa orada sadece dört bin doksanın performansına bakmanızı istiyorum. dört bin doksan ama dört bin doksan dört bin doksan. Kimse boş yapmasın. beş bin seksen haddini bil kardeşim. dört bin doksan orada krallığını korumaya devam ediyor. P U B G'ye geldiğimiz zamansa P U B G'de net bir şekilde vura kıra dört bin doksan üstünlüğünü görebiliyorsunuz. dört bin seksen Super'den biraz daha iyi performans verdi. Resident Evil dörde geldiğimiz takdirde ise yine burada dört bin seksen Super'le dört bin doksanın arasında bir performans sergiledi. Güzeldi. R D R ikiye geldiğimiz takdirde R D R ikide arkadaşlar bariz bir şekilde dört bin doksan iyiydi. Aslında dört bin doksan ile dört bin seksen Super'in tam arasında bir performans sergiledi. Yine Tomb Raider'da da dört bin seksen Super'le dört bin doksan arasında bir performans sergiledi. Fortnite'a geldiğimiz takdirde dört bin doksan performansına yakındı. God of War Ragnarok'a geldiğimiz takdirde yine burada dört bin seksen Super'e bu sefer yakın bir performans sergiledi. Alan Wake ikiye geldiğimiz zaman Ray Tracing modumuz açık ve yine burada dört bin seksen Super'le beş bin seksen yakın performanslar sergiliyor. Forza Horizon'a geldiğimiz zamansa dört bin seksen Super'le dört bin doksan arasında performans sergiledi. Last of Us Part bire geldiğimiz takdirde arkadaşlar burada yine aynı şekilde ama yok dört bin seksen Super'e daha yakındı. dört bin doksan vura vura geçti. Bariz bir şekilde geçti. Ghost of Tsushima'ya geldiğimiz takdirde arkadaşlar burada neredeyse dört bin seksen Super'le aynı performansı sergiledi. Bunlar aslında D L S S ve F S R modlarımız açıktı tüm kartlar için ama e, o da kalite modundaydı. Yani yapmış olduğum bu yirmi tane oyun testinde neredeyse tamamı aslında saf gücü temsil ediyordu. Burada şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki saf güce baktığımız takdirde beş bin seksen, hani diyorlardı ya beş bin yetmiş dört bin doksan per ne beş bin yetmişi dört bin doksan performansı sergilemesi, beş bin seksenin saf güçte. Zaten biz online oyunları biliyorsunuz frame gen açmadan, D L S S açmadan oynuyoruz. Bunu düşündüğümüz takdirde beş bin seksenin dört bin doksan performansı vermesi haddine bile değil. Hani bir estağfurullah çekmesi gerekiyor. Yani ben acaba ben beş bin seksenim acaba dört bin doksan performansı estağfurullah çekeceksin kardeşim. Peki beş bin serisinin bize sunmuş olduğu Multi Frame Gen teknolojisiyle olaylar ne oluyor? Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Cyberpunk iki bin yetmişi testi yaptım arkadaşlar. <laughs> beş bin sekseni Multi Frame Gen'de dört x modunu alıyorum ve bu sefer hayvan gibi performans veriyor. Uçuyor. üç yüz on sekiz F P S. Anasının nikahı. Alan Wake ikiye geliyorum. Ne Ray Tracing modumuz açık burada. dört bin doksanın içinden geçiyor. Hogwarts'a geliyorum. dört bin doksan içinden geçiyor. Ama burada açık konuşalım. Baba bu birazcık hileli bir şey. Bak gerçekten de bak. beş bin seksenin burada yaptığı delikanlılığa sığmaz. Gerçekten samimi olarak söylüyorum. Bu gerçekten de bir şerefsizlik. Bak samimiyetle söylüyorum. Yani abi sen adamı, yani adam seni saf güçte ağzını burnunu kıra kıra yok ediyor. Multiframe Gen diye bir tarafından bir şey uydurmuşsun. Yani yakışmıyor.
Şimdi dört x modunda F P S'ler çıldırıyor. iki x'e üç x'e bakmadım çünkü açık konuşmak gerekirse artık testleri yapmaktan gözlerim kan çanağı olmuştu. Birini seçmek zorunda ve dört x modunu seçtim. En hype F P S'lerdi. dört x modunda görüntü güzel ama bir gariplik olduğunu hissediyorsun. Lakin burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Ee, konu Nvidia olunca Nvidia'nın gelecek driver güncellemeleriyle bu garipliği düzelteceğini de biliyoruz. Bence işin en güzel tarafı da burası. Evet, dört x modu üç yüz on sekiz F P S alıyorsun ama o F P S tam anlamıyla o mükemmel görüntüye ulaştı mı? Hayır. Bir gariplik, o görüntüde bir gariplik olduğunu hissediyorsun ama Nvidia söz konusu olduğu zaman o garipliği düzelteceğini de biliyorsun. Şimdi burada önemli bir diğer konuysa arkadaşlar Multi Frame Gen teknolojisi. Frame Gen teknolojisi ne yapıyordu? Frame Gen dört bin serisiyle kullanabildiğiniz Frame Gen ne yapıyordu? Bir tane kareyi kendisi üretiyordu yapay zeka ile. Multi Frame Gen ne yapıyordu? üç tane kareyi kendisi yapay zekasıyla üreterek zaten bu kadar yüksek F P S verebiliyordu. Kendisi kare üretince arada bir gecikme oluşuyor. Gecikme oluşunca dört x modunda Multi Frame Gen ne yapabiliyor? Burada bir şeyin infosunu vereyim. F P S artınca mesela monitörlerde hertz artınca, F P S artınca tepki süresi düşer. Mesela elinizde bin hertzlik bir monitör varsa oyundan bin F P S alıyorsanız gerçek bir M S tepki süresine ulaşabiliyorsunuz. Günümüzdeki monitörlerde aslında birazcık overclock mantığında üreticiler o milisaniyeye yüz kırk dört hertz'de, iki yüz hertz'de, üç yüz hertz'de, beş yüz hertz'de ulaşmaya çalışıyor. Ama burada neyi söylemeye çalışıyorum? F P S artınca tepki süresi düşer. Buna rağmen ne ortaya çıkıyor? Refleksi de açtım tabii ki de arkadaşlar. Cyberpunk iki bin yetmiş yedide dört bin doksanda Frame Gen kullanıyorum. doksan bir F P S alıyorum. kırk sekiz milisaniye tepki süresine sahibim. F P S artınca tepki süresi düşüyordu ya. beş bin seksende Multi Frame Gen kullanıyorum. yüz altmış altı F P S'e çıkıyorum. Mantıken daha düşük tepki süresi vermesi gerekiyor ama Multi Frame Gen üç tane yapay bir kare oluşturduğu için gecikme artıyor. Buna rağmen elli iki nokta üç milisaniye tepki süresinde kalabiliyorum. Gecikme süresinde pardon. Hogwarts'a geliyorum. dört bin doksan yüz elli sekiz F P S'te yirmi üç milisaniye, dört bin seksen iki yüz elli bir F P S'te otuz yedi nokta sekiz milisaniye, Alan Wake ikide dört bin doksan doksan F P S'te altmış dokuz milisaniye, beş bin seksen yüz altmış altı F P S'te yetmiş sekiz nokta üç milisaniye tepki süresini verebiliyor. Yani buradan şunu söyleyebiliyoruz ki beş bin seksenle çok daha yüksek F P S alsanız bile daha düşük F P S veren Frame Gen modunda o tepki süresine yaklaşamıyorsunuz bile. Ama burada şunu görmek gerekiyor ki aradaki tepki süresi farklarını gördüğümüz zaman çok bir fark yok. Sanki bu yüksek F P S'e bu tepki süreleri değecekmiş gibi. Yorumlarda konuşalım. Önemli bir diğer konuysa arkadaşlar sentetik testler, yani render tarafında ise Adobe Premiere, burası çok acayip, şaşırdım. Adobe Premiere'de R T X beş bin seksen ekran kartı dört yüz yirmi dört saniye, dört K'lık bir görüntünün çıktısını aldım. dört yüz yirmi dört saniyede çıktı vererek en hızlı ekran kartı oldu Adobe Premiere Pro'da. Ama diğer ekran kartlarında beş bin seksene nazaran diğer ekran kartlarının son bareminde bir böyle bir uzun bir süre geçirme oldu. Yazılımsal mıdır nedir bilmiyorum ama beş bin seksen Adobe Premiere Pro'daki performansı beni şaşırttı. Çünkü Diğer sentetik testlerde bu performansı göremedim. Örnek vereyim. Geekbench altının G P U performansına baktığımız zaman iki yüz altmış dokuz bin sekiz yüz kırk bir puanla dört bin seksen Super'den iyi, dört bin doksanın gerisinde kalıyor. Blender Monster testinde dört bin dört yüz yetmiş sekiz puanla dört bin seksen Super'in bile bir tık altında kaldı. Yani yazılımsal problem olabilir. Önemli bir test yapay zeka performansı. A I performansına geldiğimiz zaman dört bin seksen Super'in ciddi şekilde önünde kaldığını görebiliyorsunuz ve burada dört bin doksanın da gerisinde kalıyor. Yani aslında oyun performansındaki benzerlik sentetik testlerde de devam ediyor gibi bir durum var. Tabii Multi Frame Gen teknolojisini konuşmuyorum. O ayrı bir şey. O bir hile. Bir yerde durun lan. dört x ne? beş x. Geçenlerde Lossless Scaling incelemesini yaptık. Adam artık hani işi espriye vurmuş muhtemelen. yirmi x yapmış. Bilmiyorum. Bence native, yani gerçek olan saf güç halen daha çok keyifli. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Ya şey tribine girmek istemiyorum. Ulan dört x'te acaba şurada bozulma var mı? Beyler bak şuraya bir baksanıza. Yani ver bana saf görüntüyü. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yorumlarda bunu <laughs> konuşalım. Orada halen daha bir muallaktayım. Hani şu mu? Ulan teknolojinin tadını çıkart mı? Saf güç mü? Bak elimizdeki ekran kartı on bin lira olsa tamam. Ulan bu ekran kartı altmış yetmiş bin lira. İşte söz konusu bu kadar büyük paralar olunca hile istiyor musun? Çünkü biz neyi biliyorduk daha önce? Eğer beş bin seksen mesela üç bin seksen çıkacaksa dört bin, e, iki bin seksen Ti'den iyi olması gerekiyor. dört bin doksan çıkacaksa üç bin doksandan iyi olması gerekiyor garanti bir şekilde. E, beş bin seksen çıkacaksa dört bin doksandan çok net bir şekilde iyi olması gerekiyordu. Bu kart saf güçle dört bin doksanın yanından bile geçemiyor zaten. İşte burada bir sıkıntı var. Nvidia arayı kendi teknolojisiyle, hilesiyle dolduruyor. Baba adamlar şu an krallığını ilan etmiş durumda. Ne diyeceksin? Mesela adamlar beş bin serisini çıkartmasa ne diyeceksin? dört bin doksandan daha iyi bir ekran kartı mı vardı? Veya dört bin seksen Super'den bile daha iyi bir ekran kartı mı vardı? Orada yedi bin dokuz yüz X T X fena bir ekran kartı değil bu arada. Onun da hakkını yemeyelim. Fiyat performans anlamında çok iyi bir konumda kalıyor. R O G Astral'a geçelim. Bir de burada testleri yapmış olduğum R O G Astral ekran kartı var. Overclock versiyon bir ekran kartı arkadaşlar ve normalde bildiğimiz referans R T X beş bin seksenlere oranla yüzde beş çekirdek frekansı overclocklanmış. Testlerde görmüş olduğunuz sonuçların tamamını bu ekran kartıyla gördünüz. Peki bu ekran kartı bize ne sağlıyor? Bir kere arkadaşlar bu ekran kartı bize çok ciddi bir kol kası sağlıyor. Bunu bir an önce bilgisayarınıza yerleştirmeniz lazım çünkü çok kalın bir ekran kartı. dört slotluk bir yer kaplıyor ve kesinlikle tasarım anlamında bilmiyorum, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Asus'un ekran kartı tasarımlarını ben çok beğeniyorum ve bu ekran kartının en büyük özelliği ise üç tane fan yapısı önde bulunuyor ve arkada bir tane de bana göre oldukça yardımcı bir dördüncü fan bulunuyor. Çünkü yapmış olduğum testlerde şunu baştan bir kere bir belirteyim arkadaşlar bu ekran kartı ile ilgili.
Bakın oyunlarda yapmış olduğum oyun testlerinde maksimumda bir noktada üç yüz doksan bir wattı gördüm ve bu watt seviyesinde ekran kartının fanları bin yedi yüz yirmi bir R P M'lere çıktı ve çıkarken de uzay montaj bir test ortamında yirmi dört yirmi beş derecelik bir ortam sıcaklığında arkadaşlar ekran kartı bin yedi yüz yirmi bir R P M'de altmış beş dereceye bu ekran kartı gördü arkadaşlar. Yani neredeyse dört yüz watt'a yakın maksimumda pik yaptığı yerlerden bahsediyorsun. Her oyunda üç yüz doksan wattları görmüyor. Bazen üç yüz yirmi, iki yüz doksanları gördüğü bazı oyunlar da oluyor. Burada bahsetmiş olduğum bu oyunda bir noktada üç yüz doksan bir wattı gördü ve bin yedi yüz R P M'de altmış beş dereceyle bu ekran kartı ciddi bir watt tüketiminde böyle bir sonuç verdi. Ekran kartının dördüncü fanı için hissettiğim durum şu. Sanki buradaki fanı çıkartsak ekran kartındaki sıcaklık bir iki derece değişir gibi. Yani buradaki fanın esprisi aslında wow, Asus ne yapmış demek için olabilir. Ama şunun hakkını vermek gerekiyor. Backplate tasarımı, bu tasarımda bulunan dördüncü fan, yan tasarımı, ön tasarımı ile birlikte itiraf etmek gerekiyor. Asus hem performans, performansı verirken de mükemmel bir tasarımla ekran kartlarını bize sunuyor. Peki bu sıcaklığı nasıl sağlıyor arkadaşlar? Ekran kartının fanlarını devre dışı bıraktığımız takdirde burada bir tane orta merkezde bu fan yapısı için özel olarak optimize edilmiş bakır bloğu görüyorsun. Bu blok siyaha boyanmış, oldukça güzel ve özellikle burada G P U'nun bulunduğu yerde buhar odası soğutma tasarımı bulunuyor. Bu sayede etkili bir soğutma sağlayabiliyor ve özellikle G P U ile soğutucu bloğun arasında Asus'un özel geliştirmiş olduğu bir termal pad bulunuyor. Buradaki termal pad'in amacı arkadaşlar, bu normal bir termal pad değil. Termal macunda oluşabilecek boşlukların önüne geçebilmek için, yani ısıyı bütünen soğutma bloğuna yayabilmek için böyle bir özel tasarım kullanmışlar ve baktığımız zaman da bu tasarımın da işe yaradığını söyleyebilirim. Bu arada ekran kartının arkasında bulunan burada performans ve sessizlik odaklı iki tane BIOS bulunuyor. Testlerin tamamını fabrikadan çıktığı gibi performans modunda gerçekleştirdim ve burada on altı pinlik güç bağlantısının yanında ise iki tane dört pinlik bir fan bağlantı yuvası bulunuyor. Yine sistemde eğer anakartınızda fan yeri kalmadıysa burayı da kullanabiliyorsunuz. Ve sizin için önemli bir duyurum var arkadaşlar. Açıklamaya linki bırakacağım. Asus'un şu anda yeni R T X'ini anlat kampanyası başlamış durumda. Bu kampanya dahilinde bin T L'lik nakit para veya otuz euro değerinde Games Planet kuponu hediye olarak alabiliyorsunuz. Abi nakit iyidir. <laughs> Nakit iyidir. <laughs> Sonuca geçelim. Yani sonuca geldiğimiz zaman elimizde on altı gigabaytlık G D D R yedi bir ekran kartı var. R T X beş bin seksen elimizdeki ekran kartı. Ama bu ekran kartına ben bir isim vermek istersem şunu derdim. Bu beş bin yetmiş. Bu çok net bir şekilde beş bin yetmiş arkadaşlar. Bu yeni bir ekran kartı gibi değil. Multiframe Gen teknolojisini istiyorsan manyak F P S veriyor. Ama ben oyunlarda Multiframe Gen çalıştırmıyorum. E-spor tarzı oyunlarda, şunlarda, bunlarda, onlarda, bunlarda dediğin zaman zaten Multiframe Gen'i bırak, D L S S bile açmıyorsun. Söz konusu böyle olunca bu ekran kartı R T X beş bin yetmiş. Özetle şunu söyleyebilirim. Elinde dört bin seksen varsa, elinde dört bin seksen süper ekran kartı varsa, eğer beş bin seksen alırsan seni vururum. Alamazsın. O kartlardan buna geçilmez. Adamı hasta etmeyin. Ha illa dersen ben kafayı sıyırdım. Multiframe Gen'i merak ediyorum, alacağım. Al, beni ilgilendirmiyor. Dersin ki ulan benim dört bin doksanım var.
Param bol. Sana ne kardeşim ben bunu alacağım dersen bana da bir tane al. Bu ekran kartına kimler geçmeli? Yeniden bir ekran kartı alacaksan. Tamam mı? Yani elinde dört bin serisi yoktur, üç bin serisi vardır. Geçebilirsin. dört bin serisi ekran kartında da maksimum dört bin yetmiş Ti süper ekran kartından geçilir. Bana göre dört bin yetmiş kullanıcıların geçilebileceği bir ekran kartı. dört bin seksen, dört bin seksen süper, dört bin doksan kullanıcılarına bu ekran kartına geçmeyi yasaklıyorum kardeşim. Geçemez. Yok dört X mi, yok üç X mi, yok iki X mi? Kendinize gelin be. Saçmalamayın. O kadar bu dünya para bunlar. Öyle her şeyde abuk sabuk para harcamayın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda konuşalım. İstediğini yaz. Konuşalım. Ben gidip yat, uyumaya gideceğim. Muhtemelen saat şu an kaç? Aynen sabah on bir ama yani iki saat uykuyla duruyorum. Yatmaya gideceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.